Arkadaşlar, arkadaşlar, bu ne vlog? Dur bir be. İspanya'ya gidiyoruz. Evet, şimdi öncelikle bir büyük valizimizi topladık. altı ay kalacağım için ve hani kış ayına geldiği için ve <laughs> havada soğuk olacağı için bir tık sıkıntı yaşadık. Çünkü mont, bot derken valize çok bir şey koyamadık. Hoodiesiydi, cartıydı, curtuydu. Şimdi küçük valizimize ıvır zıvırlarımız kaldı. Onları yerleştireceğiz. Bakalım, eee, inşallah sığarım. Yani sığmayı planlıyorum. Umarım sığabilirim. Yoksa gerçekten oturup ağlayacağım. <laughs> Daha bilgisayarımız falan filan var. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Ben daha önce de Ankara'ya taşıma vlogu yapmıştım ama asla atmamıştım. Umarım bunu atarız. Şimdi birkaç ufak kıyafetimiz kalmış. Pijamamız, taytımız gibi. Bunları yerleştiriyoruz. Bakalım. Hala sığmayı hedeflediğimiz yerlerdeyiz. Evet. Böyle bir planımız var. Bakalım. Evet, şimdi bir şeyler koyduk. Buraya spor ayakkabımı ve botumu ve bir çantamı koydum. Makyaj malzemelerim, takılarım, pijama, don çorap, hırka. Biz hazırız. Hı. Of, evet arkadaşlar, valizimizi hazırladık. Yani valizlerimiz bitti. Sadece e, tabletim, bilgisayarım ve şarj aletlerim kaldı toplanacak. Ama az önce tartıya çıktım ve valizlerim olması gerektiği kadar hafif değil. yirmi üç kilo olması gerekiyor e, aşağı vereceğimin. Ama kendisi şu an yirmi sekiz buçuk kilo. Kabin bagajımın da sekiz olması gerekiyor. O da neredeyse dokuz buçuk on kilo.
Ne yapacağım bilmiyorum. Aslında düşündüğünüzde neredeyse hiçbir şey koymadım. Sadece kaban, bot ve kışlıklar var. Çünkü kış ayında olacağım orada ve hani eksi on on beş derece. Çok fazla da bir şey almadım oradan alırım diye ama ah, bilmiyorum ne yapacağım. Of, evet, az önce okuldan e, ikinci bir sigorta yapmam gerektiğini öğrendim. Ben biraz alığım galiba ya. Yani bunların hepsini size komple bir Erasmus süreci ve hani vize süreciyle alakalı bir video yapmayı düşünüyorum. Orada anlatacağım ama. Neyse, onu ödedik arkadaşlar. Bir kiloluk lokum aldık. Ee, çünkü hocam oradaki arkadaşlarına ve oradaki müdüre lokum göndermek istedi. Neyse. Ekstra bagaj aldık. Bunu söylemiş miydim hatırlamıyorum ama <laughs> ödedik. Neyse. Böyle yani güzel, güzel masraflı oluyor. Baya güzel. Ama gidiyoruz. Son bir gün. Son bir. Gerçekten çok sıcak. Toplayacak toplayacak neyim kaldı? Sırt çantam var. Ee, sırt çantama burada gördüğünüz elektronik eşyaları koyacağız. Bu kaldı. Ardından yeterli cüzdanımız. Bir şeyleri boşaltmamız gerekiyor. Evet, şarj aletlerimizi koyacağız. Henüz bir şarj alet çantası alamadım. Benimki çok büyük ve buradaki diğer kablolarım dursun istiyorum. Çok gerginim. Evden gitmeme son bir iki gün kala benim arka planımın çok iyi olduğuna karar vermem. Böyle bir açı bulmam. <gasps> Ay, çok üzüldüm şu an. Ben kalıyorum ve burada devam ediyoruz. Of, orada da bir sürü poster alsam. Ama orada duvarım yok arka planda. Of, of. Arka planım çok güzel. Duşlar alındı. Duşlar alındı. Ne? Duşumuzu aldık. Valizimizi topladık. Başka? Ne? Evet. <laughs> Ee, şimdi geriye ne kaldı arkadaşlar? Ne kaldı? Seni koymadım valize. Evet, Pelin yok. Valizde eksik.
Gidiyoruz bakın, son gece. Bu e, odada uyuduğum son gecem arkadaşlar. Burayı altı ay daha göremeyeceksiniz. Sanki her hafta vlog atıyormuşum gibi. altı ay bu arka planı özleyeceksiniz arkadaşlar. Sabah görüşürüz. Party time. Wow. Evet arkadaşlar, evden çıkma saatimiz geldi. Saat on iki buçuk. Havaalanına gideceğiz. Evet, son kez. Evet, beslenme falan hazırladım. Hemen geliyorum anne.
Ha.
Hı?
He.
He? Beslenme hazırladım kendime. Ee, yolluk yaptık. Tost yani. Bakalım, bir de içeceğimiz var. Onu bilmeden içmemiz lazım. Atmasınlar. Hazırız. Bagajlarımı bıraktık. Annem beni uğurluyor.
Hmm, ben niye o tarafa bakıyorum? Kamera bu tarafta.
Bilmiyorum. Kamera ne?
<laughs>
Kamera bu tarafta.
Kamera bu tarafta. Yeşil ışığı takip et.
Evet. Aynen. Neyse. Ödedik ekstra bagaj ama ekstra bagaja gerek yokmuş. Neyse. Bu kız çok da fazla bir şey almamış.
Ha?
Bu kız çok bir şey almamış. Daha iki kilo bile hakkım varmış yani.
Neyse. Ge- gelirken doldurursun.
Gelirken ekstra bagaj almadım ama neyse, tamam doldururuz. Ben doldururum, sen götürürsün.
Hmm, tabii tabii. Niye çekmiyor bu?
Ay neyse öyle. Şimdi pasaport kontrolüne gireceğiz. Sonra Münih'e. Ay evet arkadaşlar, bana bir ağlama geldi. Geçtik pasaporttan. Saat iki buçuk, tam iki buçuk yani. Ve vedalaştık. Kapıya geldik. Uçağımız üç yirmide boarding yapmaya başlayacak. Ee, bir sıra var gerçi ama. Allah Allah. Kalkıp bakarım birazdan. Böyle. Çok uykumuz var. Ee, direkt kafayı koyup uyumak istiyorum. İki buçuk saat de olsa. Bakalım.
Ay, şu an çok garip şeyler oluyor. Ee, Münih'teyim ve aktarma uçağımı bulmaya çalışıyorum. Yani neredeyse bir saattir bulmaya çalışıyorum bu arada. Ay kaçırdık. Terminal ikiye. Ay inşallah yanlış yere gitmiyorumdur he. Ee, şimdi Almanya Münih Havalimanı'nda kontrolden geçtik. Sonra pasaport kontrolünden geçtik. Fokus ne? Her neyse. Ee, uçağımız K yirmi birden kalkıyormuş. Oraya da şöyle şeyle gideceğiz. Ay heyecandan sinematiği almışım. Şöyle metro gibi bir şeyle gideceğiz. Ay, sürekli bir şeylerimi unutmuş ve düşürmüş gibi hissediyorum. Çok gerginim zaten. Of, uçak var ya, iki saattir yoldaydık ve o kadar çok türbülans yaptı ki. Kafama bakıyoruz. Yani bu kadar sarsıldığımı hatırlamıyorum, yemin ederim ya, çok korkunçtu. Sonra benim bu çığıran bebeklerden çektiğim nedir yani? Bilmiyorum. Tatsız. Ne diyecektim? Ee, evet, sürekli eşyalarımı bir kontrole bırakınca şey oldum. Of Allah'ım, bir an önce varalım. Bir şey diyeyim, çok taşaklı bir havalimanı bu arada. Adnan Menderes'ten sonra. Bomboş. Görüyorsunuz. Uyumak için harika. Tabii ben uyuyamadım o şeyde, türbülansta. Çok korktum. Çok korktum. Yanımdaki ablanın elini tutmak istemedim tabii. Çok asabi birine benziyordu. Öyle yani. Ay tipim bakın, çok yoruldum. Uykusuzluk akıyor gözlerimden, gördünüz mü? Acıktım mı, acıkmadım mı bilmiyorum. Tostumu yesem mi, kokutsam mı buralara mesela? Ben bayağı gerizekalıyım şimdi, bir dakika bakın. Ne olduğunu anlamadım, tamam mı? Ha. Böyle elinizi kuruluyor musunuz? Bakın bu şekilde. Ay. Sonra o geri çekiyor. Ha. Bayağı teknoloji.
Bir şeyler oluyor gibi. Dişimizi fırçalayalım. Tek bir sorun var ey Avrupalılar. Götünüzü neyle siliyorsunuz? Çok iyi yerimize kurulmuştuk ama tuvalet molası için geri geldik. Şimdi oturup Kazıklı Maria izlemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar sonunda geldim. Bu, bu geceyi geçireceğim oda. Hemen camı çerçeve ne varsa açtım. Şu şekilde. Yani işte. Yani bence fiyat performans olarak bayağı pahalı. Ama ne yapalım? Yemek yapabiliyormuşum burada ama üf, kim uğraşacak şu an? Çünkü gerçekten çok yorgunum. Banyomuz bu şekilde. Aa, ışığının nereden açıldığını bulmam gerek. Aa, nereden açılıyor bu ışık? Sanırım götümüzü burada yakıyoruz. <laughs> Her neyse. Böyle küvet, havlular. Gerçekten çok yoruldum ben. Var ya. E, saat dört, dört biraz geçiyor. Allah'tan otobüs e, terminaline, otobüs durağına çok yakın. Hemen karşısında. E, ve Erasmus'lu arkadaşım buraya geldiğim, yani daha doğrusu havaalanında tanıştığımız arkadaşım beni otele kadar bıraktı. Teşekkür ederiz. Hmm. Bu şekilde. Tabii İngilizce beni terk etti bayağı. Ee, aşırı güzel bir muhit. Ee, oturacağım evde, yarın taşınacağımız ev, evimiz, odamız, o da bu civarda. O yüzden burada kalıyoruz şu anda. Yarın buraya geçiş yapacağız. Aşağıda bir fırın gördüm. Ayrıca markete gitmek için birazdan çıkacağım evden. Ee, odadan yani. Bu şekilde. Evet. <clears throat> Otelden çıktık. Burası otobüs terminali. Ee, otobüsümüz buraya geliyor. Otobüsler buradan kalkıyor. Bu şekilde bakın. Bayağı tatlı.
Otelim de zaten şurası. Şu şekilde. Evim de şurası, şurada. İlerideki ara sokakta. Burada hemen yabancı diller okulu. Şu anda Calle Peña de Francia'dayız. Ee, görüyorsunuz. Otobüsümüz kalktı. Burada bir durak var. Ee, biz Filiberto Caddesi'ne gideceğiz. Carrefour'sa da orada. Ev de orada. Ee, yani muhitim bu şekilde. Şu an. Böyle. Şimdi biraz korktuğunuz için <laughs> ay sesi ver oldu, hasta mı oluyorum? Hava serin bu arada arkadaşlar. Yani Ağustos'un otuz biri ve serin. Ben hala biraz daha kışı, ay, yazı yaşarız diye düşünmüştüm. Ee, şimdi ben ışıkları bekliyorum çünkü yol boş da olsa şu an burada geçmekten çekindim açıkçası biraz. Bu beni gerdi. Bilmiyorum Avrupa'da böyle bir şey var mı ama şu an kırmızı yanıyor ve ben geçmeyeceğim o yüzden. Evet, ışığımız yandı, karşıya geçebiliriz. Otobüs geliyor karşıdan. Hemen önümüzde bir La Morucha, Morucha var. La Morucha bar ve kafeteryaymış. Evet, bugün pazar olduğu için şu an Mercado Principal kapalı. Ee, şuradası yetmiş dört numara, işte benim evim. Şimdi biraz daha gezeceğiz. Burada Escuela Salamanca var. Fotocopias var. Wow, kırtasiye de bulduk arkadaşlar. Bus Stop Restaurant. Gayet güzel her şey. Geçtim. İnşallah ceza yemem. <laughs> Tattoo stüdyomuzu da bulduk. Tattoo'cumuz da burada. Ay evet, çok tatlı. Aslında e, eğer kaybolmayacağım bilsem merkeze kadar yürürüm. Ama onu riske atamıyorum şu an. Kimseyle konuşmuyorken hayat çok iyiydi. Ta ki gelip İspanyol İspanyol birinin benimle sohbet etmeye çalışana kadar markette. Çok korkunçtu, çok korktum. Bu arada arkadaşlar dışarısı aşırı güzel. Yani voilà. Hiçbir şey söyleyemiyorum.
Çok güzeldi. Ama bu kız bilmiyorum ne yapacağımı bilemedim. Çoğu böyle işte. Şimdi odaya geri geldik. Birkaç bir şey aldık. Ee, umarım kaşık bulabilirim burada. Çünkü yoğurt aldım. Evet, ne aldık biz? Bu şekilde dilimli havuçlar aldık. <laughs> Açamadık. Sonra böyle bir şey aldık. Çikolatalı galiba. Bir saniye. Şöyle bir şey. Ardından bir bardak su, bir büyük su aldık ve bir de yoğurt aldık. Bu yoğurt bizi bayağı bir götürür. Yarın sabah kahvaltıyı bile çıkarırız bunun arkadaşlar. Sonra ne yapacağım bilmiyorum ama bir de eve alışveriş yapmam lazım. Yemelik, yemeklik. Keşke Türkiye'den getirseydim ya. Neyse. Bu şekilde.
Önünde öldüresiye dayak yiyor. Gerçekten olaylar bu noktaya gelmek zorunda mıydı acaba?
Bir Türk avucu değil.
Kızdığım kişi
Böyle kazıklı izleyeceğiz. Biraz dinleneceğiz arkadaşlar.